Af gecesidir, rahmet gecesidir, merhamet gecesidir. Yüce Rabbimizden af dileyelim, onun rahmetini, merhametini dileyelim. Kıymetli kardeşlerim, hepinizin gecesini tebrik ediyorum. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet nasip ve müyesser eylesin. Hepimizi af kapsamının içerisine dahil eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Ben öncelikle Balıkesir'deki tüm hemşerilerimin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Bu akşam burada hemen arkamda gözüken Balıkesir'in simgesi haline gelecek olan Şehitler Camisi'nde Kur'an tilavetiyle Kadir Gecesi'ni inşallah hep birlikte idrak edeceğiz. Buradaki camimizin özelliği hilal şeklinde olan minaresi. Hemen arkamda görmüş olduğunuz minare gün batımında vav haline de dönüşüyor. Ve camimiz yaklaşık 10.000 kişinin aynı anda namaz kılacağı, tüm ibadetlerin en iyi şekilde yapılabileceği standartlarda yapılmış hem modern hem de Balıkesir halkının geçmişten bugüne getirdiği tüm özellikleri yaşayabileceği güzel bir cami ve bedesten alanı şeklinde yapıldı. Mimari yapısı gökyüzünden bakıldığı zaman zaten apayrı bir özellik veriyor. Vav harfine benzer şekilde altında dizayn edilmiş dükkanlar Balıkesir'in 20 ilçesinden ürünlerin sergilenebileceği bir rekreasyon alanında çocuk parkları, restoranlar, alışveriş yerleri ama tam ortasında işte bu camimiz insanlarımıza hizmet üretecek. İnşallah camimizin açılışını çok kısa süre içerisinde tüm kamuoyunda paylaşacağız. Şu kısıtlamalar ortadan kalktıktan sonra camimiz, kütüphanemiz buradaki Çamlık Tepesi'ni tamamen Şehitler Camii ile beraber halkımıza hizmete sunmuş olacağız.